Selamünaleyküm arkadaşlarım. Biz Habibullah TV'den geliyoruz. Dünyada Müslümanlara zulüm ediliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Abi doğru değil. Özellikle IŞİD'in yaptıklarına çok karşıyız. İslam dini adı altında yapılmaması gereken şeyleri yapıyorlar. Bizim dinimizde zaten böyle şeyler yok. Allah ıslah etsin. Yani.
Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Aynısını düşünüyorum.
Kardeşim bizim dinimizde adam öldürmek yok.
Yok.
Bunun, bu, bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şimdi belli kurallar içerisinde müsaade var. Hani kitabına el uzatılması durumunda vesaire hani belli konumlarda canını kurtarmaya çalışırsın. Bir şey olur müsaade var. Ama onun dışında yok. Yapmayacaksın. Yani İslam'a uygun şekilde davranacaksın. Böyle.
İslam dünyasında sence bir ayrım var mı?
Var.
Ne gibi bir ayrım var?
Yani e, insanlar kendi aralarında yapıyorlar bunu. Nasıl diyeyim? İşte cemaatçi, cemaat dışı gibilerinden.
Çok güzel bir noktaya değindin. Cemaatçi. İslam'da cemaatçilik diye bir şey var mı?
Yok.
Kim çıkarttı bunu kardeşim?
Yani onu isim olarak söylemem doğru olur mu onu bilmiyorum. Söylemeyeyim. Ama zaten herkesin bildiği konumlar yani. Hani e, topluluk halinde örgütlenme gibi bir şey oluyor yani. O, o yüzden de zaten devlet bunun önüne geçmeye çalışıyor.
Cemaatçi. Cılık kelimesi var ya ayrımcılık. Bu bizi bozuyor değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle.
Kardeşim bu bizi ayırdı. Bunun için sence ne, ne yapmalıyız?
Bence her şahıs, her her kişi kendini İslam'a yönlendirip İslam'a uygun şekilde davrandıktan sonra böyle bir ayrımcılık ortada bulunmayacaktır, kalmayacaktır yani.
Kardeşim görüyorum ki gençler çok bilinçlenmiş. Teşekkür ediyorum. Çok güzel konuştun.
Ben de teşekkür ederim.
Müslüman, Müslümanları aydınlattığın için teşekkür ediyorum kardeşim.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.